Bana sorma bir şey abi senin. Hiçbir Hiç şey var, sorma. Kardeş sen boş ver başka Oğlum, işine bak. Var, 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 var. Onu sorayım, Ulan gel. <laughs> 500 kişiye sorsan doğal gaza zam geldiğini söyler gerizekalı. E, e, Buna sor bu bana sormana gerek yok. E, o oy, oy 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 verenlerden biri o. Abi ya. ülke güldük Gülistan'da ne kim aç ki? Aç olanı getirin bana. Hiç kimse yok bağımsız e, ya. Abi. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memlekette herkes evli zannediyor bu gerizekalı. Abi ne yok ya ne yok ne bana söyle bu ülkede ne yok? Peki ne yok bana onu söyle. Ne ne zannediyorsun? Ya bu ülke neyini beğenmiyorsun? Bana onu söyler misin? -...oğlum hiç ekonomik ya, durum iyi değil olsun, ekonomik durum, durum olsun. Olsun. iyi değil. Benim ekonomik durum iyi değil mi? Benim iyi olması önemli değil, Senin ülkenin e, ekonomik e, durumuydu aşağı ya. alın Ay, ya bırak alın. var, kışlığında var daha ne istiyorsun? E, ...durumu iyi ya evet. herkesin etkisini iyi zannediyor. Ben bakalım elimi öptürüyor Normalde bak ben sana bir şey söyleyeyim lokantaya normalde para var. vermez. Her şeye para vermez bu dördüyse belki vergi de vermiyordu bu anlatabiliyor muyum? Onun da için da herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış bu fabrikalar şirketler kapatılmış bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse işte diye boynuna sarılır.